Sığlarında rahat, yiyle, toyayla, görüyorsun malını, emrin artar yani.
Evet.
Ama yapabileceksin, yapamadığını yapamadın bırakacaksın. Da işte biraz kafasızlığımızın yüzünden zamanında kendimize ha burada biz zembil hazırlamadık. Yapsaydık ha burada biraz ketsaydık şeyi de biraz daha kent zamanımızda, tiracı zamanda ha burada bir oda bir mutfak yapsaydık. Hani çelik çocuğumuz da gelirdi, rahat ederdi. Bize de bir yardımlar olurdu. Ama şimdi ha burada bura bir merak gibi bir ev. Ben kimseyi suçlayamam ki. Burada durulmaya ki. Durulmaya ki uşağa da gelsinler buraya dursunlar burada. Kabahat bizim.
Peki hani diyor musun mesela hani görüyorsun televizyonda işte çok güzel evler, çok güzel yaşamlar.
He.
Hiç diyor musun ki keşke ben de o evlerde yaşasaydım diyor musun?
He. Değilim, değilim uşağım. Biz de gittik, biz de gittik. Ama şansımız mı yoktu, ne vardı bilmiyorum işte. Şansımızdan mıydı, kaderimizden miydi? Biz de 3 sene İstanbul'da tabii yoksuz zamanda yaşadık. O belediye şeyler, zabıtalar ev yaptırmazdılar, bir yerde bir şey yapamadık. Hani işte öyle böyle babaannem o hasta oldu, tuştuk geldik işte öyle buralara.
Peki o hayata özeniyor musun yani şimdi görüyorsun ya o hayatı. Diyor musun keşke ben de böyle bir hayat yaşasaydım.
Hı. Tabii değilim şimdi he ama kimseye suçlayamam, kafama buluyorum suçu.
Ha.
Kafam çalışmadığından çondum ha buraya.
Yani diyorsun ki ben bu ufak bir evde yani özentim büyük şehire mi yani. Keşke ben İstanbul'da olsam işte o lüks hayatı yaşasam.
He.
Öyle mi diyorsun yoksa işte tamam ben
Yok gene ben şeyim yani hani başıma vuran yok. Hani bu kadar işliği tutmasam, kaynadamın yerlerini bu kadar yerliği ayakta tutmasam, işte başkası olsa der ki mesela mezara da çayır işte yıkılsın yıtsın aman. Ha ben onu da yapsam mesela aşağıda dursam buralara çıkmasam bu eziyeti çekmesem işte ha böyle kaynadam istemezdi bir parça yer satmaya. Ha böyle diyelim işte gözümüz bakarken biraz daha yıkılı gitmeseler işte ha böyle sürtüyor. Ondan sonra ne yapalım işte bizim de kaderimiz böyleydi herhalde. Alnımıza böyle yazılıydı. Biz de gittik İstanbul'a 3 sene durduk. Döndük geldik buralara işte. Bir daha da geri dönemedik. Dönüş yapmadık.
tam da şimdi
Ama ben gene rahatım yani. Hani bu kadar işleri tutmasam kendi kafama Yapacaktım çok, çok da yapar, az yapacaksın işte.
Peki peki anne şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Ama daha yapamıyorum şu.
Şimdi büyük şehir diyoruz ya, büyük şehirde de insanların sıkıntıları, dertleri çok büyük.
He,
Mesela geldim baktım kapıda oturuyorsun böyle, tamam yorgunsun ama işte yani başka bir derdin yok mesela.
he.
İşten başka bir derdin yok mesela.
Evet, evet. Ha, aynen.
Hayvanların otluyor şu anda. Babam orada.
Yer yer doyar, gel öyle malını korsun ağara. Rahatsın, yüreğin rahat. Ama şehirde duran da tabii rahat zamanı da var. Zor zamanı da var. Orada da ha, şehirde de para yoray adamı, para. Orada da durduk biz, ne bileyim parayı harcamaktan akşama kadar daha çok kafan yoruluyor. Bu işlerden daha çok hazır parayı şey yapmak, harcamak. Onu da yaşadım yani. Ne bileyim işte. Ha öyle şu an.
Ama burada yani diyor musun? Ey rahatım ya diyor. Yani diş diyor musun böyle yani? Kafama vuran yok.
Ya ben gene tabii tabii arada değilim ama ha şimdi gücüm daha gücüm yok mesela. Eski yaptıklarımı yapamıyorum hani. Ondan sonra ama gene derdim yani Allah'ıma çok şükür. Hani arda ineğimiz var işte sağ yer yok. Bir yere ihtiyacımız yok. Bol bol mesela çalıştıkta çabaladıktan sonra her şeyimiz oluyor. Ama tabii çalışacaksın da olacak. Çalışmadın bir şey olmaz. Odun getirmesen kabinde odunun olmaz. Çayır biçmesen merekte lafın olmaz. Hazel etmesen ağırda hazelin olmaz. Ama bugüne bugüne işte ağır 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 olayı sürdürüyorum.
Ha.
Ha pahalandık buraya tabii. Bunlar pahalı insanlar yani. Hep bir misafir geliyor, onu rahat edemiyoruz. Ne bileyim kimseyle ilgilenemiyoruz. Ondan, ha onlar işte onlardan hani yoruluyor. Çelik çocuğumuz geliyor, biz dağın başında onlar aynı şehirdeki gibi geliyorlar misafir gibi güya onu gidiyorlar.
Peki bu saat oldu ya saat işin bitti şimdi. Gideceksin evin içine, yakacaksın sobanı, demleyeceksin çayını, yiyeceksin yemeğini.
He, aynen.
Bunu kafa yatacaksın. Yani başka bir kafanda düşünce yok şu anda yani.
He, he, evet.
Değil mi? Yani o bakımdan rahatsın biraz yani.
He, o bakımda rahatım, uşum. Allah'ımıza çok şükür. Hani büyük hastamız yok. Ondan sonra ufak tefek de işler olur, olacak yani. Ne yapalım? Dünya hali pir hali yani.
Bak kedicin de yanında anne bak ne güzel uyuyor.
He. Gidiyoruz çayıra kedi, köpek hep, keçi, meci hep çayırda. Diyelim havada değil mi? Kadro tamamlandı.
Peki mesela hani kedini, köpeğini, ineğini getiriyorsun böyle.
He.
Onları yettin ahıra koydun. Diyor musun? Oh be hayvanlarımı yettim böyle. Seviyor musun onları?
He. Tabii geçen sene şey Bayram da şey aradı beni Fikret. Dedi ne yaparsın anne? Dedim şu suların yanında biraz otlasınlar. Koyacağım olaya ara ben de ineceğim aşağı bayramda küçüğüm mezarları. Dedi bayram günü bari çıkar mı olay? Dedim şu hen ha şimdi sila böyle çok güzel bir yerde otlayla ya. Karınlar da toya. Benim en iyi bayramım bu.
Yani ondan çok mutlu seneden hiçbir şey yok.
<laughs> He he. O sila toy dilemi ben de toyarım. O da diyor ki bak bizden çok sıla'yı düşünüyorsun.
Evet.
Diyorum uşağım onların dili yok. Anlamazlar. Ondan sonra mecbur olay düşünüyorum. Sizi de düşünüyorum diyorum ama siz kaldınız uzakta ne yapayım sizi uşağım?
Peki şimdi diyelim ki bu işi bıraktın. Yaylayı, mezarı, inekleri, tarlayı, hayvanları hepsini bıraktın.
E, e,
İstanbul'a geldin diyelim.
e.
En çok burada ne özlersin mesela? İlk özleyeceğin şey ne olur?
Ya ne bileyim özlerim her şeyi. Ne, işte yerimiz, bağımız, bahçemiz, evimiz böyle piragı birine
Ama en çok neyi özlersin?
ha, en çok neyi özlersin? Ne bileyim her şeyi özlerim işte hani. Gelip bak ben İstanbul'da aşından sonra asla duramam.
Yani hayvanları mı özlersin, kedini mi, köpeğini mi?
Her şeyi yani bulay satarım ki giderim. Bulay burada biraz gidemezsin, satacaksın bulay da bir taraf edeceksin ola.
Evet.
Suyucularımdan nasıl ayrılırım? Kapıda köpeğin, evde kedin işte ne bileyim hani. Bir de olarla şimdi uşakları saldık kulübede. Ben de onlarla meşgul oluyorum.
Ha. Peki yaşın kaç?
Yaşım 70.
Peki hiç diyor musun ki 70 yaşına geldim. Bu zamana kadar bu işleri yaptım. Acaba kaç sene daha bu işleri yaparım? Seneye yapabileceğim mi?
E,
Acaba yapamazsam işte hani bu seni üzüyor mu? Yani yapamazsam bir gün gelip yapamazsam acaba üzülür müsün o zaman?
tabii gücüm, onu da diyorum ya uşağım. Yine ki de diyorum hani yaşım gitti. Bazı bu mı diyorum ya ne kere vardı hablalarla ben uğraşıyorum işte şey diyorum yoruluyorum. Ya adam da yoruluyor, adamın da gücü yetmiyor yani. Ondan sonra bir tarafımız gene yiyorsa hani şey yapmazsın. Gene bir tarafa yüklenirsin. İkimiz de şey, ikimiz de <laughs> sedye. <laughs> Tamam, evi konuş, evi konuş, evi konuş.
Evet, evet anne. E, tabii baya yordum seni. Tabii işlerin çok ağır burada. Baya yordum seni.
He, bunu dinleyenlere, şey yapanlara, öz, izleyenlere çok çok selamlar ederim.